Kırgızistan'da Tanrı Dağları'nın kollarından Aladağlar'daki tarih öncesinin sırlarını binlerce yıldır saklayan Saymalı Taş'tayız. Sanki zamanlar öncesinden, tarihin hiç bilinmeyen zamanlarından insanların gelişi gibi atlılar geliyor sisler içinden. Kucaklaşıyoruz dostlukla. Saymalı Taş, Kırgızlar için hala kutsallığını sürdüren ve zaman zaman ziyaret edilen bir yer olma özelliğini günümüzde de koruyor. Atlarıyla sisler içinden gelen Kırgızlar yine sisler içinde kaybolup gidiyorlar dağların zirvelerine doğru. Dünyanın en önemli kaya resimleri olarak tanınan Saymalı Taş'ta geniş bir vadiye dağılmış 10.000 granit kaya üzerinde 100.000 resim var. Bu resimler yapılışlarında belli bir sistem takip etmiyor fakat dönemlere göre figürlerdeki değişmeler gözle görülebiliyor. Burada en yeni çizimler soyut düşünce olarak adlandırabileceğimiz çizimler. İnsanoğlu artık gördüğünü değil, düşündüğünü çizmeye çalışıyor. Bu soyut resimler aynı zamanda Avrasya coğrafyasının hemen hemen her yerinde karşımıza çıkan Türk damgalarına temel teşkil ediyor. Damgalar konusunda yapılan araştırmalar oldukça fazla. Ayrıca Türk damgalarının Orhun anıtlarında kullanılan eski Türk alfabesine kaynaklık ettiği yönünde tespitler var. Kaya resimleri alanındaki figürler ve damgalar bu görüşü doğrulayan yönde. Geyik en önemli figürlerden biri. Ayrıca günümüze kadar gelen hayat ağacı figürüne de kaynaklık ediyor geyik.
Saymalıtaş, tarih öncesi çağların İskenderiye Kütüphanesi, Parthenon Tapınağı gibi bir yer. Tarih öncesi zamanlarda bütün Asya coğrafyasının entelektüel arayışları buraya toplanmış ve sonra buradan dağılmış gibidir. Buradaki temel şifreler sırrı aradığımız yerlerde karşımıza çıkacak mı diye düşünmüyoruz bile. Mutlaka karşılaşacağız Saymalı'daki kaya resimleriyle dünyanın başka yerlerinde, başka ülkelerinde. Saymalıtaş'ta 3 gün süren zorlu uğraşımızın sonuna geliyoruz. Ayrılmak zor geliyor hepimize çünkü gerçekten büyüleyici bir yer burası. Çıkarken, çekimlerimizi yaparken ve inerken büyük zorluklar yaşadığımız Saymalıtaş'a uzaklardan bir kere daha bakıyoruz. Bu kutsal taşlara el sallayarak veda ediyor, başka bir kaya resmi alanına yol almak üzere hareket ediyoruz. Kırgızistan'ın önemli şehirlerinden biri olan Koçkor'a doğru yol alıyoruz. Kırgızistan coğrafyasında kısa mesafeler bile uzun yolculuklara sebep oluyor. Burası dağların ülkesi. Tanrı dağlarının kolları hemen hemen bütün ülkeye yayılmış. Kırgızistan'da nerede olunursa olunsun, etrafa bakınca mutlaka karlı bir zirve görmek mümkün. Koçkor kaya resimleri alanının zaman içinde değişim geçiren büyük bir mezarlık olduğunu, belki de yakın çevresinde bir şehir olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten bu konuda yapılan bazı tespitler de var. Koçkor kaya resimlerinin eskiliği dikkatimizi çekiyor. Neredeyse yok olmak üzereler. Buradaki figürlerle ilk gördüğümüz alan olan Saymalıtaş'taki figürler hemen hemen birbirinin aynı. Kayalar üzerindeki damgalar, dağ keçileri ve çift hörgüçlü Asya devesi resimleri artık bize tanıdık geliyor.
Koçkor kaya resimleri alanında dikkati çeken en önemli resimse hemen hemen silinmek üzere olan Orhun alfabesiyle yazılmış bir satır yazı. Kaya resmi, balbal ve yazı aynı alanda. Aslında geçmişten yakın zamanımıza kadar oluşan bu diziliş, kaya resmi alanlarının aynı zamanda ibadet alanı ve anıt mezar alanları olmasına da tanıklık ediyor. Tarihin en eski tanıkları olan bu resimler artık zamana yenik düşüyorlar. Ekolojik şartlar kaya resimlerindeki eskimeyi hızlandırıyor. Resimler artık belli belirsiz bir hal almaya başlamışlar Koçkor'da. Mezarlık alanı kaya resimlerinden sonra mezar taşı olarak yapılan balballarla devam etmiş. Fakat günümüzde alanda hiç balbal kalmamış. Günümüze kadar ulaşanlardan bir kısmı müzeye, bir kısmı da mezarlık alanına yakın bir evin bahçesine taşınmış. Geri kalanların ne olduysa meçhul. Koçkor'dan ayrıldık ve Issık Göl kenarında Çolpan Ata'ya gidiyoruz. Çolpan Ata rakım olarak oldukça düşük bir yerde ve dünyanın en büyük krater göllerinden Issık Gölü'nün hemen kenarında. Yaz aylarında bölgenin sayfiye yeri konumunda. Issık Göl, Van Gölü'nden daha büyük bir göl. Çolpan Ata Kaya Resimleri alanı oldukça büyük ve kolay ulaşılabilir bir yerde. Çok büyük çakıl taşı biçimindeki taşlara yapılmış olan bu resimlerde temalar yine aynı. Fakat çizimlerde sert çizgiler yok. Yuvarlak çizimler var. Belki de resmin çizildiği sathın yuvarlak yüzeyinden kaynaklanıyor bu tarz.
Çolpan Ata Kaya resmi alanının bir diğer özelliği ise su kıyısında bulunması. Burada da bir süreklilik söz konusu. Resimler tek dönemli değil. Büyük çizimlerin yanında küçük ve sembolleşmiş çizgiler de var. Kaya resimlerinde genel bir yaklaşıma göre büyük boyutlu çizimler daha eski tarihli oluyor. Resimlerin küçülmesi ve stilize çizgilerle sembolik olarak ifade edilmesi daha yakın tarihleri gösteriyor. Fakat en yakın tarihin günümüzden 1500-2000 yıl öncesi olduğunu da belirtmek gerekir. Çolpan Ata Kaya resimlerinin yapıldığı tarihler hakkında yine çelişkili bilgiler var. Orta Asya'nın en eski halkları arasında olduğu ileri sürülen Saka ve İskit dönemi tanımlaması hakkında pek detaylı bilgi yok. Ayrıca bu alanda da balballar yani mezar taşları yer alıyor. Saymalı Taş, Koçkor ve Çolpan Ata Kaya resmi alanları aslında birbirinden bağımsız fakat kültür olarak birbirine bağlı alanlar. Çizilen resimler, ifade ve duyuş, düşünüş tarzları hep aynı. Kırgızistan'ın meşhur Susamur yaylasından geçerek Talas'a doğru yol alıyoruz. Talas, Türk tarihinin en önemli şehri desek herhalde abartmış olmayız. 751 yılında Müslüman Araplarla birlik olan Türkler, Çinlilere karşı Talas Savaşı'nı kazanırlar ve bu tarihten sonra İslamiyet Türkler arasında yaygınlaşmaya başlar. Talas'ın Türk tarihindeki yeri sadece bu savaş değildir. Talas'ta bulunan ve bugün Ermitaj, Helsinki, Bişkek ve Talas müzelerine dağılmış durumdaki Talas yazıtları Türk tarihi açısından fevkalade önem taşır. Bu taşlardaki yazılar kişileri anlatan mezar taşları olarak tanımlanmıştır. Başka bir açıdansa Yenisey ile Talas bölgesi arasındaki kültürel akışkanlığı gösterir. Manasçılık ve Manasçılar Kırgızistan'da çok özel bir öneme sahip. Bizimle birlikte Talas'a gelen Manasçı Cıldız Bey, gün uzak dağlara kavuştuğunda okudu Manas destanından birkaç mısra.
Карасаң көзгө илинбейт, кара баскан тайтору кай кеткени билинбейт. Белгилүү күлүк жал эле берен төрөм өлгөндө, катагандын кан кошой аксакалдын лабакем асага берген мал эле, асыйын санап келгенде 60ка толду эле. Ушул быйыл союлгур 60 асый болду эле. Түннө эмне болот деп дүрбү салып караса, калкамандын каласа көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөсө тайтору көзгөр тоодой бөлүнүп, тоодо калган урчукта, томурайган тумшукта, кетен чакырдын оюнда келе жатат кайран мал. Санап турсаң ошо кез 60 элең аттын соңундан ой 60 асый тайтору эми кайдан жүгүрдү деп ойлонуп жеңекең ошондо чымындай эле жандан түңүлдү.
Talas bölgesindeki kaya resmi alanları oldukça fazla. Kuru Bakayır kaya resimlerinde yine birkaç farklı döneme tanık oluyoruz. Oldukça büyük ve heybetli çizimlerden küçük ve stilize çizimlere kadar uzanan bir çizgi var. Talas bölgesindeki kaya resimlerinin birbirine çok uzak olmayan yerlerde bulunmasının tarihsel sebepleri var.
Fergana Vadisi'nin kuzeyinde bulunan Talas bölgesi Türk tarihinde çok büyük öneme sahiptir. Özellikle biz onu Talas Savaşı dolayısıyla biliyoruz. 751 yılındaki Talas Savaşı ile biliyoruz. Ama aslında Talas tarihin en eski devirlerinden itibaren Türklerin yerleşim alanıdır. Burada Türkler düşmanlarından kaçınarak korunmuşlar. Çok sayıda kaya resmi alanı ve anıt alanı günümüze bırakmışlardır. Bunların belki de en önemlisi, en zirvede olanı Talas yazıtlarıdır ama bunun öncesinde bölgede bulunan kaya resimleri Türk tarihi açısından ne derece öneme sahip olduğunu bize göstermektedir. Türk tarihinde iki büyük dağ silsilesi vardır. Bunlardan biri Altaylar, diğeri Altaylardan göçe her zaman hazır olmuş ve de göç kabul etmiştir. Bu bakımdan bütün antropolojik ve etnolojik araştırmalar Altay Dağları ile Tanrı Dağları arasında paralellik kurar. Aynı şekilde biz kaya resimleriyle de Altay Dağları ile Tanrı Dağları arasında paralellik kurmaktayız. Bunun örneği işte Altaylardaki Güney Sibirya'daki kaya resimleri ve Saymalıtaş'taki kaya resimleridir. Bunun yanında Talas bölgesinde de yine göç eden kabileler çok sayıda eserler meydana getirmişlerdir. Bu göç yollarında önemli bir dolma taşma konusunda önemli bir noktadır Talas bölgesi.
Kuru Bakayır kaya resimleri alanında yine tanıdık çizimler var. Çift hörgüçlü Asya devesi ve boynuzları yuvarlaklaşarak stilize bir şekilde güneşe dönen dağ keçisi ve bir insanın çektiği deve resminin belirgin olduğu alandan ayrılıyoruz. Oldukça geniş bir vadi olan Talas bölgesinin taşıdığı bu tarihi önem, yani bütün Türk tarihi boyunca dolma taşma noktalarından biri olması doğal olarak kaya resimlerindeki zenginliği beraberinde getiriyor. Başka bir alanda Tuyuktör kaya resimlerinde de benzer çizgileri ve anlatımları görüyoruz. Bu alan çok zengin olmamasına rağmen figürler ortak kültür açısından çok belirleyici. Elinde ok yay tutan adam figürü bütün alanlarda karşımıza çıkanlardan. Ayrıca somuttan soyuta geçen stilize çizimler de var. Dağlarda bir kere daha akşam oluyor. Gün doğumunda başka bir alandayız. Burası gerçek bir doğa harikası olan Karakol Yaylası. Kar sularının erimesiyle dağlardan kopup gelen ırmak, yaylanın hayat kaynağı. Belli ki Karakol Yaylası binlerce yıldır bilinen, yaz aylarında hayvan sürüleriyle çıkılan bir yayla. İşte bu alanda da kaya resimlerinin olması hiç yadırganacak bir şey değil. Artık yavaş yavaş netleşmeye başlıyor önümüzdeki fotoğraf. Avrasya coğrafyasının birçok yerinde bulunan kaya resimleri ya Türklerin göç ettiği yollar üzerinde ya da yerleşik olarak yaşadıkları büyük vadilerin yakınlarında yer alıyor. Karakol Yaylası'ndaki büyük pano üzerinde yaklaşık 200 kadar değişik resim var. Bunlar hemen hemen aynı resimler olmasına rağmen kayanın dokusundan farklı dönemlerde çizildiklerini anlıyoruz. Artık tamamen simgeleşen dağ keçisi çizimleri çoğunlukta.
Resimler üzerindeki yorumlara girmekten kaçınarak alanlar arasındaki benzerlikleri ortaya koymayı hedeflediğimiz için bugüne kadar yapılmış klasik yorumları aktarmıyoruz. İnsanoğlunun bin yıllar öncesindeki hayatının çok geniş bir tablosu gibi büyük panodaki resimler, avcılar ve yine güneş kültü Karakol Yaylası'ndaki en çarpıcı resimler arasında yer alıyor. Karakol Yaylası tarih öncesine ait izleri sürdüğümüz son çalışma alanımız oluyor. Dağların ülkesi Kırgızistan'a ve Tanrı Dağları'na veda ediyoruz uzaklarda batan güneşle. Başka bir ülkedeyiz artık ve güneş Kazakistan'da doğuyor. Kazakistan'ın sonsuz bozkırlarında bozkır insanları yeni bir güne başlıyor. Tarih öncesi dönemlere ait en önemli tanıklıkların bulunduğu ve dünyanın sayılı kaya resimleri alanlarından Almatı'ya 170 kilometre uzaklıkta Yedisu bölgesinde Tamgalı Say'dayız. Tamgalı Say, Damgalı Vadi anlamını taşıyor. Aral, Isık Göl, Balkaş Gölleri arasındaki üçgen, yani Güney Kazakistan'ın hemen hemen orta kısmında olan Tamgalı Say, diğer kaya resmi alanlarına göre daha merkezi bir konumda ve çok fazla resmin bulunduğu bir alan. Neden Tamgalı Say ve tarih içindeki önemi nereden kaynaklanıyor?
Aral, Isıkgöl, Balkaş arasındaki üçgen, yani bir başka deyişle Güney Kazakistan, Türk tarihinde ayrı bir öneme sahiptir. Burada tarihin, işte bilinen tarihin ilk devirlerinden itibaren çok yoğunlukta Türk boylarının yaşadığını görüyoruz. Bir bakıma Türk boyları buralardaki geniş otlaklarda barınarak çoğalma imkanı bulmuşlardır. Bu açıdan ben çok önemsiyorum açıkçası. Ama tarihi devirlerde mesela Dinlinler, Kanlılar, Oğuzlar, Töresler, Türgişler, Karluklar bu bölgede yaşamıştır ki bunları söylemek bölgenin önemi göstermesi açısından son derece önemli. Güneye doğru inen Türk boyları önce Doğu Kazakistan'a, oradan da Güney Kazakistan'a doğru bahsettiğimiz bölgeye gelmişlerdir. Burada çoğalarak burada yeni bir medeniyet oluşturmuşlardır. Aslında aynı kültürün devamıdır ama buradan yine aynı kültürü dünyanın değişik bölgelerine, mesela Anadolu'ya, mesela Orta Avrupa'ya ya da İran'a, Kafkasya'ya taşımışlardır. Bölge bu açıdan bakıldığında bir dolma taşma mekanıdır. Burada çoğalılmış, burada güç artmış, otlaklar yetmeyince de başka bölgelere gitmek zorunda kalmışlardır. Yani tarih teorisinin kurmamızda bölgenin büyük katkısı vardır diyebiliriz. Özellikle zaten kaynaklar açıkça bunu göstermektedir.
Tamgalısay'da Saymalı Taş gibi yöre halkının yüzyıllardır bildiği bir yer. 1950'li yıllarda başlayan bilimsel araştırmalar hala sürüyor fakat henüz daha tek bir fikir etrafında birleşilmiş değil. Ulaşılması kolay bir yer olduğu için birçok araştırmaya konu olan Tamgalısay için üzerinde mutabakat sağlanan konulardan biri burasının bir ibadet yeri, bir açık hava mabedi olması. Kaya resimlerinin ilk olarak inanç adına çizildiğini doğrulayan bir fikir bu. Kime ait olduğu konusunda ise tartışmalar devam ediyor. Fakat Tamgalı'nın en önemli belgelerinden biri de bir taş üzerindeki Orhun abidelerinde kullanılan eski Türk alfabesiyle yazılmış ve neredeyse kaybolmak üzere olan bir satır yazı. Yazıdan daha güçlü bir aidiyet belgesi olabilir. Tamgalısay kaya resimlerinden anladığımız başka bir şey daha var. Burası da bin yıllar içinde oluşmuş ve sürekliliği olan bir alan ve yine Türk tarihinin önemli çoğalma bölgelerinden biri. Tarih boyunca yaşadıkları alanlara kendi dünya görüşlerini ve hayata bakışlarını aktaran atalarımızın izlerini sürmeye devam edeceğiz. Kazakistan'ın Almatı yakınlarındaki Yedisu bölgesinde yer alan Tamgalısay kaya resimlerinin gizemlerini çözmeye çalışacağız.